Arkadaşlar merhaba. Size bugün bir sorum olacak. DarkComet RAT'ta Trojeni yapıyorum. Port her şeyi açıyorum. Portu da açıyorum. Yandaki flash bellekli yandaki mini book'umu atıyorum. Trojene tıklıyorum ama users'a, kullanıcılara gelmiyor. Şimdi nasıl yaptığımı göstereyim. Nerede hata yaptıysam söylerseniz sevinirim. DarkComet RAT'ı açıyorum. Sonra port oluşturuyorum. Evet, portu oluşturdum. Sonra server moduldan minimalist'e tıklıyorum. Burada kendi IP'mi yazıyorum. Sonra burada bunu kapıyorum. Evet. Sonra masa üstüne hack diye kaydediyorum. Kaydedildi. Kendim bastığımda kendimi gösteriyor. Ama şimdi flash belleğe takıp bunu yandaki mini book'umu atınca demin yani mini book'umu atıp tıklayınca bu gelmiyor. Ve arkadaşlara da attım, bu gelmiyor. Bunun nedeni nedir? Cevaplarsanız sevinirim. İyi günler.